Gelin birlikte psikoloji okumanın zorluklarından biraz bahsedelim. Ve bunu anlatırken de dışarı çıkmaya hazırlanalım. Çünkü bugün ders çalışma günü yapacağız arkadaşımla birlikte. Psikolojinin bir bilim olduğunu aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Çünkü psikoloji aynı zamanda araştırma yapmaya dayalı, makale okumaya dayalı, yazmaya, bol bol yazmaya dayalı bir bilim. Bir psikolog aynı zamanda bir bilim insanıdır, aynı zamanda bir araştırmacıdır. Bunu göz önünde bulundurmak gerekiyor. Mesela birinci sınıfa ilk geldiğimde çok basit alan dersleri göreceğimi zannediyordum. Ama istatistik diye bir ders var ki bütün psikoloji öğrencilerinin çok zorlandığına emin olduğum bir ders. Çok seven varsa muhtemelen hocası çok iyidir ya da gerçekten bilgisayar çalışmalarına vesaire ilgisi vardır. Ve bana mesela arada soruyorsunuz, psikoloji okumak için bilgisayar sahibi olmak gerekiyor mu? Evet gerekiyor, çünkü S P S S uygulaması telefonlara inmiyor. S P S S'i kurabilmek için ve onun üzerine çalışma yapabilmek için tabii ki bir bilgisayara ihtiyacınız var.